Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok enfes bir tatlı yapacağız. 3 katmanlı tatlı. Çok güzel. Adı Cocostar arkadaşlar. Hindistan cevizinin yoğun olduğu bir tatlı yapacağız inşallah hep beraber. Şimdi başlayalım tatlımıza. Şimdi arkadaşlar Cocostar'ımızı yapmaya başlıyoruz. Cocostar'ım 3 aşamadan oluşuyor. Birinci kek, ikinci ara kreması, üçüncü sosumuz olarak. İlk önce kekimizi yapmakla başlıyoruz. Yapmadan önce fırınımızı 180 derece ısıda ısıtalım arkadaşlar. Malzemelerimizi sayıyorum. Çeyrek su bardağı un koyuyoruz arkadaşlar. Üzerine 2 yemek kaşığı kakao koyuyoruz. 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı süt, 1 paket kabartma tozu, 2 adet yumurta. Kekimizi yapmakla başlayalım ilk önce. Şimdi sütümüzü koyalım. Yumurtamızı koyduk arkadaşlar. Sütle yumurtayı ve şekeri şöyle güzelce karıştıralım. Bunları iyice karıştıralım arkadaşlar. Karıştırdıktan sonra diğerlerini dökeceğiz. Şimdi bunların hepsini karıştırdık. Unumuzu koyuyoruz. Yarımdan fazla unumuz ve kakaomuzu karıştırıyoruz. Yoğurma kabımın içerisine kabartma tozunu da koyuyorum. Şimdi bunları iyice karıştırıyoruz. Şimdi kekimiz bu kıvamı aldı. Kekimizi önceden yağladım. Borcamımıza boşaltacağız. Fırında pişireceğiz arkadaşlar. Dökelim. Kekimiz ince bir tabak oluşturuyor. Çok fazla değil çünkü. Altta yani ince bir şey olacak. Şimdi 180 derece ısıttığımız fırınımıza kekimizi koyuyoruz. 15 dakika sonra çıkartacağız. Şimdi ara kremasındayız. Bunun için gerekli olanlar krem şanti, bir paket krem şanti, 2,5 su bardağı Hindistan cevizi, 1,5 çay bardağı süt ve 1 tepeleme yemek kaşığı pudra şekeri lazım. İlk önce sütümüzü ve krem şantimizi iyice çırpmakla işe başlıyoruz. Bunu iyice çırpalım. Şimdi bu hazır arkadaşlar. Hindistan cevizimizi döküyoruz. 2,5 su bardağı Hindistan cevizimizi döktükten sonra karıştırıyoruz. Bu şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu birbirleriyle bağlaştıktan sonra 1 yemek kaşığı pudra şekerimizi dökeceğiz inşallah.
Şimdi pudra şekerimizi dökelim. Sonra bununla da iyice karıştıralım. Ondan sonra buzluğa atalım, bu soğusun iyice. Evet, arı kremamızı dolaba attık arkadaşlar. Şimdi en üstü için sosumuzu yapacağız. 3 yemek kaşığı şeker, 1,5 su bardağı klasik su bardaklarıyla süt, 1 su bardağı su, 2 yemek kaşığı kakao, 1 yemek kaşığı nişasta. Sütümüzü dökmekle başlıyoruz. Bence misafirleriniz için çok harika bir tatlı. Hem hafif hem de bence yapımı çok kolay bir tatlı. Lezzeti de çok güzel. Bence deneyin derim yani arkadaşlar. Şimdi nişastamızı dökelim. Kakaomuzu dökelim. Bunu kaynatacağız. Sonra da soğutacağız. Hepsini soğuduktan sonra birleştireceğiz birlikte inşallah arkadaşlar. Altını yakıyoruz. Ve bu kaynayana kadar sürekli topaklanmaması için karıştırıyoruz. Sosumuz kaynıyor. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra diğer aşamalara geçeceğiz. Hepsi soğudu. Şimdi kekimizi sütle ıslatalım ki daha yumuşak düşsün. Şimdi kekimizi ıslattık arkadaşlar. İç kremamızı dökelim. Bunların hepsi soğudu. Buz gibi. Soğumazsa krem şantimiz erir. Bunu iyice bunun üzerine yayalım. Süte batırarak yaparsak daha kolay olur. Yoksa kaşığımıza yapışıyor. Evet, sosumuz da soğudu. Onu da dökelim. Pastamızın son hali bu arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. 3 katmanlı bir pasta yaptık beraber. İnşallah beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.